Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih Efe. Yepyeni bir G T A San Andreas videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son ne yapmıştık? İşte en son e, Ojlok'un görevlerini falan yapmıştık. İşte Ojlok'un görevlerini bitirmiştik. E, bu da Ojlok bir e, parti vermişti ve parti sonucunda e, parti yaparken e, bu ipne Ballas ipneleri İşte bizim mekanı basmıştı. İşte onları orada öldürmüştük falan. Şimdi oradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, şimdi bir Big Smoke'un ve e, bir de e, şu şu yani İbne Polis'in görevi var. Ee, İbne Polis'in görevine doğru gideceğim. Ee, şu İbne Polis'in görevlerini bir aradan çıkarayım diyorum. Ee, bakalım İbne Polis e, bizden ne isteyecek? İbne Polis dediğim kişi de yani biliyorsunuzdur. Bilmeyeniniz yok herhalde, Tenpenny. Ee, bakalım. E, Tenpenny pisliği, Tenpenny şerefsizi e, bizden ne isteyecek? Gidip hemen şöyle bir bakalım. E, ha, bunun mekanı neredeydi ya? Şurada. Ha, tamam, şuradaymış hemen. Hemen şöyle görevine girelim bu İbne polisinin. Heh.
Hey, Carl Johnson, C J. Oh, shit. Come on over here, son.
Oğlum evlatlı mı evlatlı konuşma bak benimle. Benimle düzgün konuş lan.
Move over. Let him sit down, asshole.
Yana kaysana lan göt, ben de oturacağım.
So you finally found time to drop by.
Man, I've been busy. I've been burying my moms, man.
Sounds like a fucking excuse to me.
Officer Pulaski thinks you trying to screw with us, Carl.
Oğlum bak ben ne düzgün konuş. Pulaski misin nesin, senin de ağzına sıçarım.
Now you get this straight.
Ağzına sıçtım pezevenge.
We own you. You're ours. We can shit on you from such a height, you'll think God himself has crapped on you. You understand?
He better fucking understand.
Yeah, he better have. Time to go to work, C J, and earn your freedom.
Abi bunların hepsi ayrı bir gıcık ya.
There's a guy holed up cross town.
Ya şu e, özellikle Pulaski ile Tenpenny, öbür polisten pek bir ses çıkmıyor ama
You got that address, Pulaski? Another gang banging, drug pushing, cop killing bitch just like you. We don't like him, and he don't like
bu ikisi çok şerefsiz abi ya. Şu
Now you make sure he never leaves the neighborhood.
Tenpenny ile şu sarı kafa var ya Pulaski. Bu ikisi çok şerefsiz abi.
Not even in a box. Now get the fuck out of here.
Oğlum bak seni sikerim ha gelirsem. O, o senin o bıyıklarını götüne sokarım. Hiç. Oğlum bu çocuğu ya. Tenpenny molotof bıraktı ve e, git molotofları al diyor.
Hey, you Papa. Get back.
Ha, molotoflar burada. Tamam, molotofları aldım. Ee, şimdi çete evine git ve molotoflarla çetenin evini yak diyor. Hangi çetenin evine gideceğiz la? Ballaslar mekanına mı gideceğiz? Ne yapacağız? Şöyle.
Get going, get going.
Şu ipneyi de ezeceğim. Heh. Heh, parasını da alayım lavon.
Ah, you so kind.
Dur şunu da ezeyim dur. Yat lan aşağı. Adamda çıkan paraya baksana abi.
This the best you got?
Şimdi arabayı dur. Ee, şöyle evin önüne doğru ben bir çekeyim. Şimdi
Simon, but who wants that basura? It's an addiction.
polis abi sen bir git de abi, ben şunları bir öldüreyim abi ya.
See you in the barrio, girl.
Ee, susturuculuğuyla mı gitsem? Susturuculuğuyla şöyle şuna kafadan. Aa polis, polis dur abi ya.
Got you now, asshole.
Ya polis bir de seninle uğraşmayayım, bir git ya. Polis takılmayaydı. Ağzını bir de ballaslar çıkar karşımıza.
Get out my face. Give me that.
Evet, tam oldu. Şu arka tarafa doğru ilerleyeyim. Abo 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 dur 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 silah silah silah.
Yeah, you having fun yet?
Tamam o da indi. Ulan canım bayağı az ha. Ağzına tüküreyim, ağzına tüküreyim. Heh tamam. Ulan. Canım bayağı azaldı ya.
Benim bu canla bu görevi bitirmem yani zor. Zor duruyor ya.
Hey! Can anybody hear me?
Ya git diyor, kızımı kurtar diyor. Aynen, kızı kurtaracağız. Oh, ev bok götürüyor. Heh, yangın söndürücü. Tamam, yangın söndürücüyü aldım.
Stand back.
Şuraya bir sık abi.
Put it out! Put it out! Oh, God, I'm so scared.
Heh. Allah, ev yıkılıyor lan.
Oh, look out! What was that?
Hey, the building's starting to collapse. We gotta get out of here fast. You won't be needing this now.
Şu parayı da bir alayım da. Şuradan.
Oh, my God, the house is going to go!
Şuradan da şunu sık abi.
Oh, my God, we'll never escape.
Tamam çıkacağız, bir sus dur. İyi lan, bayağı rahat söndürdüm ha.
That's cool.
Hey, man, I owe you my life.
Ana!
I was nearly dead there for sure.
Hey, you look pretty shook up, girl. You want me to take you home?
Ulan C J var ya.
Yeah, please, thanks.
Where you live?
Just off Grove Street.
No shit. What you doing in Vagos here?
I like to live dangerously. You're C J, right?
Yeah, how you know me?
Everybody in the Grove knows you and your brother. I thought you'd run away.
I never ran away, okay? I just needed to get away from shit.
O abim abim biliyorsun ha.
This is my place here.
Hey, what's your name?
Denise, Denise Robinson. Give me a call sometime. We should go out or something.
Deniz mi? O nasıl bir isim lan öyle?
Yeah, I like that.
Okay, I'll catch you later, C J.
Tamamdır canım, sen rahat ol ya, görüşürüz hadi.
Ya ne diyor neyse ee, se oho manita yaptık ha. İyi lan güzel, iki tane manitam oldu. İkisine de çakarım ben buna. <laughs> Neyse dur şurada bir e, yemek yiyeyim ya abi. Telefon çalıyor. Alo.
What's up, sweet?
We got a problem. Some punk ass base ass fool has been slanging to his Grove brothers.
What? Who?
Bak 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 bizim adamlara bak.
Check this out. He's been buying shit over in Glen Park. He know the hood is talking, and he's hiding out with his new baller friends.
Shit, man. How we gonna get to him?
It's time for you to now take turn, C J.
E, ne var Glen Park'ta?
You fuck up Glen Park, and that turncoat bitch ass nigga's gonna lose nerve and make a break for it.
Nice piece of hoochie ass.
Okay, I'ma come pick you up.
Ballaslarla mı dolu?
Hell no. This is your gig, C J. You need some stripes. Get over to Ammunition and get a heater.
Hey, let me get a swallow of that.
This is a residential area, man.
E, silahçıya git de silah al diyor. Ulan parasını verdin mi de silah al diyorsun lan? Allah Allah konuşmaya bak. Parasını ver oğlum. Allah Allah sanki bedavaya silah alabiliyor. Switch sen de beni deli ediyorsun ha.
Cock-a-doodle-doo. What do you want?
Hem görev para vermiyor hem de git diyor silah al. Allah Allah. Abi sen de şundan ver ya.
Do you want to touch my pigs?
You might be lucky enough to find a fat.
on lira verdim la. yirmi lira verdim la.
Enjoy a doodle-doo.
otuz lira verdim la. otuz liraya salata mı olur lan? Kazıkçı neler size? otuz liraya salata mı olur lan?
Do you know the rest?
Lan domatesin marulun kilosu kaç lira lan? He? Utanmaz arlanmazlar. Lan siz ne fırsatçısınız lan? He? Allah cezanızı versin oğlum. Boğazınızdan çıksın lan o para. Bundan sonra her geldiğimde bunu yapacağım abi. Her geldiğimde ben bu konuşmayı yapacağım. Şimdi gidelim ee, şu İbne polisin diğer görevi neymiş? Şu piçleri de bir ezeyim de ha. Öbürünü de, öbürünü ezemedim ama aa, şu topluluğu aa. Ölün la. Öl. Buna çaktım. Heh, arabanın da anasını ağlattım bak ya neyse.
Bakalım görevimiz neymiş.
Carl!
Damn.
Where are you off to?
Shit.
Where you running off to, Carl?
Oğlum ne ensemden tutup çekiyorsun lan beni piç.
I thought we were friends.
Yeah, whatever.
As an officer in charge of putting an end to gang violence, I find myself in a difficult moral position, Carl.
Yine ne istiyorsunuz oğlum?
Yeah, right.
Carl, I'm hurt. I truly am. And just as I was about to help those poor Grove Street boys.
Oğlum bak Grove'un ağzına alma.
Oh, yeah?
Grove'u ağzına alırsan sıçarım senin ağzını piç.
I like the status quo, Carl. I like having all you bastards doing my job for me, pulling each other's guts all over the sidewalk.
Orospu çocuğu ya.
Dumb bastards.
Now, if it's brought to my attention that one tribe gets an unfair advantage over another, that truly troubles me, Carl.
Grove sokağını ağzına alıyor.
So what you saying, man?
I'm saying the Ballas have brains, Carl. They watch the news. I'm saying they're making friends, cutting deals, and tooling up for more than half-ass drive-bys.
Ee, ne var ballaslarla?
Lots of cheap guns coming into America since the fall of the wall, Carl.
Drive by mı yapıyormuş ballaslar? Drive by. Drive by.
Man, cut that bullshit, Tenpenny. Just say what you mean, man.
Go check out a busy freight warehouse down the docklands and you'll see what I mean, Carl.
Yeah, okay.
You all take care now.
For sure.
Şimdi şu arabayı bir alayım abi ben. Araba da güzel duruyor. Arabanın jantları da acayip güzel bu arada. Oo, Sentinel'miş bak bu arada. Arabanın jantları falan da güzel olmuş ha. Yani G T A San Andreas'ta bak bir de Vice City'ye bak yani e, dağlar kadar fark var abi ya yapım şeyinde. E, jantları mantları da acayip güzel yani.
I hope you got an attorney.
Lan arabayı çarpmasaydı iyiydi neyse. Şu pezevenkler bir şöyle. Oh. Anasını ağlattım lan. Şunları da şöyle. Gelin lan hulu. Oy. Ölün lan. Öl. Çıkan paraya bak be.
I need this more than you, I think.
Çok bir şey çıkmadı bunlardan ya.
I'll kill.
Aa şu şerefsizden çıkar.
Well, he say he taking me to Ventura.
Vallahi bu şerefsizden iyi para çıktı.
That's all you got?
Ee, otuz altı bin dolar. Şöyle duralım. Rusyalar ve Ruslar ve Ballaslar e, bir anlaşma yapıyorlar burada diyorlar. <clears throat> Araba da güzelmiş ya. Banshee herhalde o da. Ben buraya bodoslama dalsam ne olur? Bodoslama dalayım abi ya. Dur. Silah şöyle. İlk şunu bir patlatayım. Oy güzel. Onu patlattım.
You should have got the fuck out of here. You got a fucking problem with me?
O da gitti. Ulan anasını ağlattım be.
You wanna be shut up, huh?
Ne sıkıyorsun lan lavuk? Şu çelik yeleği de alacağım. Çelik yelek. Ya alalım şunu. Şuraya abi ya şu.
You enjoying yourself? What you laughing at?
Allah dibimdeki şeyi patlattım yanlışlıkla.
You don't need this no more.
Şöyle ilerliyorum. Çık lan oradan.
What did you expect? It's America.
Salak ne yapıyordu lan o salak öyle?
I take that paper.
Aa şurada biri var bak. Ama oradan oraya mermi. Önüme de fışkırdı adam ya. Bum.
This the best you got?
Aa cam buldum güzel. Bam.
Give me that.
Güzel. Şöyle gideceğim. Bum.
Ah, uh, just fuck you then.
Ulan zıplattım lan adamı.
You want this to get uglier?
Öyle. Oo, şurada da keleş. Keleşi iyi hatırladım bu arada. İyi, bunun da bunun, bunun mermisini harcamayacağım ya, dur. Onun mermisi dursun.
You want a hole in you? Huh?
O da gitti. Şu aradan vurur muyum? Vuruyorum herhalde lan. Buradan ölmez ama ya. Da buradan vuruyorum da çok bir şey etki etmiyor. O yüzden
Stop! What you do? The fuck you, Amerikansky?
yanına gidip vurmam lazım.
I'm gone! Doing business in America.
Öyle. Oo, iyi de para çıktı ha. İyi lan, iyi, güzel. üç bin dolar falan iyi para çıktı ha. He tamam dur, iyi oldu motor. Şu motoru ben bir alayım. Şimdi e, şu Sweet abinin bir görevine gidelim. Ya nedense şu Big Smoke'un da görevine hiç gidesim yok ya. O Big Smoke'un görevini de orada bıraktık kaldık yani ama hiç gidesim de yok.
Are you?
Sıkma lan oç.
I gotta call my pimp.
Adam sıkmadan duramıyor abi ya. Sıkmadan duramıyor adam ya. Şuradan Allah. Şöyle göreve girelim. Doberman. Burası silahçı. Buradan gelip silah bile alabilirsin diyor. Tamam. Burası Glen Park. Ballasların bölgesi. Ee.
Düşmanlarım buradaki e, bölgeyi şey yapmış diyor. Buradaki bölgeyi al diyor. Bölgeyi alırız alırız da. Ben bir tane zırh alayım kendime ya. Zırhı tazeleyeyim de. Ne olur ne olmaz, zırh lazım.
Found top quality pieces.
Silahım var benim ya.
Have fun.
Ee, ama susturuculu silah varsa alırım. Dur, susturuculu silah var mı? Heh, tamam güzel. Susturuculu silah var. Ne kadar istiyor? altı yüz dolar istiyor abi ya.
Works well in a crowded area. Take it, hold it, love it.
Şöyle şu yeter bana. Senin bıyıklarını yerim var ya. Çok para istiyorsun ha. Çok para istiyorsun. Gavur gibi para istiyor ha.
The revolution is coming.
Sana da yiyeceğim bir gün var ya. Çok para istedin. Çok para aldın. Sana da yiyeceğim var ya bir gün. Şimdi
Damn Sunday drivers.
ne diyor? Ayakta duran çete üyelerine saldır. Şunlar mı? Gelin lan buraya. Bir çete savaşı başlattın. Çete savaşı, çete savaşı. Halo.
Scared to go mano a mano?
Şuradan abi ya.
Stop touching me, asshole.
Dur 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 Joker dur. Allah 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 Allah.
Baller, fool.
Allah Allah araya sıkıştım dur. Dur Joker dur. Oğlum ölün lan. Ölün lan. Şimdi yavaştan silahlılar geliyor değil mi? Aynen. Sen de öl dayı ha. Biraz da şununla oynayayım ya.
<clears throat> Tamam. Ya bu bölge senindir. Tamam. Artık burası e, Grove Street ailesinden bir e, bölge oldu diyor. Yani artık burada kendi adamların dolaşacak diyor. <clears throat> Ya, düşmanlar bazen diyor senin bölgene saldırabilirler diyor. Ya, saldırdıklarında radarda e, kırmızı olarak gösterir diyor. Bölgene saldırılıyor diye diyor. Tamam, anladım. Ayrıca ne kadar bölge alırsan o kadar fazla saygınlık ve para gelir. Oo. Paranı Grove Street sokağından alabilirsin. Tamam. Tamam kardeş.
Tenpenny set me up.
E, Tenpenny sana tuzak kurdu, gel. Ölmedi lan. Adama ne oldu abi ya? Adam öyle dondu.
Tear your little tiny heart out.
Şimdi bir e, ağaç dur şunu da alayım bir. Şu lavuğu da öldüreyim hatta, dur da. Ha, şunu silah şeyini de alayım ha, paralarını. Şimdi bir eve gidelim, oyunu bir kaydedelim. Kaç dakikamız olmuş ona göre buradan devam edelim. Tekeri mi patlamış motorumun ya?
You making me late.
Sanırsam ön tekerini patlatmışlar abi. Aynen. Ön tekeri patlayık herhalde bunun. Abi tuhaf gidiyor. Baksana.
Should I stop?
Titreye titreye gidiyorum abi.
You have bespoke
Şunu şu garaja sokarsam. Aa, garajda bir sürü araba var. Ne varmış lan benim garajımda? Aa, polis arabasıyla mı var? Bakalım kaç dakikamız olmuş, ona göre buradan devam edelim. Şöyle oyunu bir kaydedeyim. Ee, yirmi sekiz dakika olmuş. Ee, buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok bu tarz videoların devamını gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız devamı gelecek ve kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, aşağı Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın. Instagram Fatih Efe Kurt iki. Oradan takip edip D M'den mesaj atabilirsiniz. Ee, onu da buradan söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada, e, YouTube'da düşüşteyiz. Önceki videomda da söylemiştim. yüz elli aboneden yüz otuz aboneye düştük. Yani daha fazla desteklerinizi lütfen rica ederekten istiyorum. Ee, lütfen destek olursanız çok sevinirim. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup like atarsanız cidden beni çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.